Acil çıkışa geliyoruz. Burası bir acil çıkış.
Kapalı kapalı, acil çıkışı kapatmışlar.
Acil çıkış kapalı.
Test yapıyorlar.
Test yapıyorlar ve acil çıkış kapalı. Test olmasa bile bu acil çıkış kapısının açık olması lazım her zaman. Bursa Şehir Hastanesi'nde acil bir durum yaşandığında acil çıkış kapılarının kilitli olduğunu görüyoruz. Bursa Şehir Hastanesi'ndeyim. Biraz önce hastanede yaşanan bir sorun nedeniyle hastanenin acilen terk edilmesi hastalar tarafından e, talep edildi. Böyle bir anons geçildi. E, ancak e, daha sonrasında bunun bir deneme test e, yayını olduğu söylendi ve fakat şimdi size şunu göstermek istiyorum.